Bir yandan köklerinize yani tarihinize çok derinden bağlı olmak, diğer yandan da bu kimliği daha evrensel bir hakikat arayışına tabi kılmak.
Evet.
Bu ikisi aynı anda mümkün olabilir mi?
Zor bir denge.
İşte bugün sizin için incelediğimiz kaynaklar, Serdar Bayram'ın Kökler ve Hakikat Türk'ün Yolu kitabından aldığımız metinler, tam da bu hassas dengeyi kurmaya çalışıyor gibi.
Kesinlikle.
Yazar daha en başından iddiasını çok net koyuyor ortaya. Türk olmak bir şeref ama hakikatin peşinde olmak evrensel bir kulluktur diyor. Biz de bu incelemede yazarın ırkçılık olarak gördüğü şeyle kendi duruşu arasına nasıl keskin bir çizgi çektiğini anlamaya çalışacağız.
Ve tabii Türk kimliğini tarihsel ve manevi bir çerçeveye nasıl oturttuğunu da. Bu, günümüz kimlik tartışmalarında pek sık rastladığımız bir başlangıç noktası değil biliyorsunuz.
Değil, evet, genellikle kimlik ya her şeydir ya da hiçbir şey.
Aynen öyle. Burada ise kimlik önemli bir basamak ama nihai hedef değil. Nihai hedef, yazarın kendi tanımıyla hakikat.
O zaman tam da buradan başlayalım. Metinlerin en temel iddiası, her şeyin üstünde hakikat. Yazar kendini bir kimlikten önce hakikatin yolcusu olarak tanımlıyor.
Evet.
Bu, yani bir kimliği bu kadar soyut bir hakikat ilkesine tabi kılmak, felsefi olarak çok ağır bir yük. Yazar bu iddialı fikri neye dayandırıyor? Kendi kişisel inancı mı sadece, yoksa daha köklü bir referansı var mı?
Çok yerinde bir soru. Çünkü bu sadece kişisel bir felsefe olsaydı biraz havada kalırdı. Ama yazarın tavrı son derece net ve referansı da bir o kadar kesin. Bakın doğrudan kendi cümlesiyle ne diyor? Benim davam bir ırkın değil, bir hakikatin davasıdır.
Bu çok net bir ifade.
Bu bütün metnin anahtarını veren bir cümle aslında. Sadakatin merkezinde bir kan bağı, bir etnik köken yok. Yazar için her şeyden üstün olan şey hakikat kavramı.
Peki dayanak noktası?
Dayanak noktası ise tamamen manevi. Metinde Hucurat Suresinin 13. ayetine doğrudan bir atıf var. Şüphesiz Allah katında en üstün olanınız, ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır.
Anlıyorum. Yani üstünlük bir soya, bir millete değil, bireyin ahlaki duruşuna, yani takvasına bağlı. Bu ilkeyi merkeze alınca kimlik meselesine bakış tamamen değişiyor tabii.
Tamamen, çünkü bu ayet kimlikleri bir üstünlük hiyerarşisine sokmayı en başından reddediyor. Ve yazar için bu sadece teorik bir ilke de değil.
Nasıl yani?
Bakın bu bağlılığı ne kadar ileri götürüyor ki, metinleri okurken beni en çok sarsan noktalardan biri buydu. Diyor ki, eğer bir gün Türk milleti yoldan saparsa, varlık sebebini yitirir ve helak olursa ben buna da razıyım.
Bu inanılmaz radikal bir duruş yani.
Evet.
Günümüzdeki milliyetçi söylemlerin neredeyse tam tersi bir pozisyon bu.
Ne olursa olsun milletim haklıdır veya vatan, millet her şeyin üzerindedir diyen anlayışa taban tabana zıt.
Kesinlikle.
Yazar bu kadar keskin bir tavırla neyi amaçlıyor olabilir? Bu sadece güçlü bir retorik mi yoksa takipçilerinden gerçekten böyle bir adanmışlık mı bekliyor?
Bence bu bir retorikten çok daha fazlası. Bu, yazarın kurduğu felsefenin turnusol kağıdı aslında.
Nasıl yani?
Eğer hakikat her şeyin üzerindeyse, o zaman kendi milletin de dahil olmak üzere her şeyi o hakikat terazisinde tartman gerekir. Eğer milletin o terazide adaletten, doğruluktan yana değil de zulümden yana ağır basarsa, ilahi adaletin tecelli etmesine rıza göstermek bu felsefenin doğal bir sonucu haline geliyor.
Anladım. Kimlik bir amaç değil, hakikate hizmet ettiği sürece değerli olan bir araca.
Tam olarak bu. Zaten metnin devamında Maide suresinden bir alıntıyla bu ilkeyi pekiştiriyor. Allah için hakkı ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Düşmanınız bile olsa adaletten şaşmayın diyor. Kendi milletiniz bile olsa.
Peki, ırk üstünlüğünü bu kadar net bir şekilde reddederken, metinlerdeki o güçlü tarih ve kök vurgusunu nasıl anlamalıyız? İlk bakışta bir çelişki var gibi durmuyor mu?
Evet, bu en kritik soru.
Bir yanda ırkın önemi yok deniyor, diğer yanda 40 bin yıllık kaya resimlerinden bahsediliyor.
İşte metinlerin en ilginç ve belki de en tartışmalı kısmı burası. Yazar bu görünürdeki çelişkiyi aşmak için kimlik meselesini kan ve genetik zemininden çıkarıp bir tarihsel misyon zeminine oturtuyor.
Tarihsel misyon.
Evet. Bunu yaparken de Türklerin İslamiyet öncesi inancı olan Tengricilik ile Hanif fıtratı arasında doğrudan bir bağ kuruyor. Hanif fıtratı biliyorsunuz Hazreti İbrahim'le ilişkilendirilen o saf tek tanrıcı inanç.
Hı hı.
Yazar, Tengriciliğin de bu saf tevhid inancının yani tek tanrı inancının tarihteki en eski ve en bozulmamış tezahürlerinden biri olduğunu iddia ediyor.
Yani şunu mu diyor? Türklerin tarihsel önemi, ırksal bir üstünlükten değil, insanlık tarihinin en başından beri tek tanrı inancını taşıma gibi manevi bir misyonu üstlenmiş olmalarından gelir.
Tam olarak bu. Bu misyonu kanıtlamak için de bir dizi tarihsel ve arkeolojik veriyi masaya koyuyor.
Mesela,
Örneğin Göbekli Tepe'yi bu kadim yürüyüşün sessiz ama en kadim şahidi olarak nitelendiriyor. Ardından günümüz Rusya'sında Hakasya'da bulunan ve 40 bin yıllık olduğu söylenen kaya resimlerine atıfta bulunuyor.
40 bin yıllık mı?
Evet, Göktürk yazısının kökenleri, demirin işlenmesi, atın evcilleştirilmesi gibi medeniyetin temel adımlarının ilk izlerinin bu coğrafyada ve bu kavimde görüldüğünü savunuyor.
Bu iddialar, özellikle o 40 bin yıllık kaya resimleri veya Göbekli Tepe'nin bu şekilde yorumlanması oldukça iddialı. Yazar bunları akademik çevrelerde genel kabul görmüş, ispatlanmış gerçekler olarak mı sunuyor? Çünkü biliyorsunuz bu tür kadim bulguların kesin yorumlanması her zaman büyük bir tartışma konusu.
Çok doğru bir nokta. Yazar, bu iddiaların aslında yeni olmadığını, bir asır önce Atatürk'ün Türk tarih teziyle bu hakikati işaret ettiğini ve günümüzdeki arkeolojik bulguların bu tezi sadece daha da sağlamlaştırdığını öne sürüyor.
Anladım. Yani bu bir yorum.
Evet, bu bir yorum ama yazar için bu eldeki verilerin en tutarlı ve anlamlı yorumu. Amacının bir ırkı yüceltmek değil, hakikatin izini sürmek olduğunu sürekli tekrar ediyor. Bu tarihsel anlatıyı da Hazreti İbrahim'in yürüyüşüyle birleştirerek bu yolculuğu sadece bir tarihsel olgu değil, aynı zamanda manevi bir iz, bir yol haritası olarak sunuyor.
Anlıyorum. Yani tarihsel bir misyon ve manevi bir köken var. Peki bu binlerce yıllık miras, bu manevi yol haritası yazarın anlattığı toplum yapısına nasıl yansıyor? Metinlerde sıkça geçen töre kavramı tam olarak bu mirasın somut bir sonucu mu?
Kesinlikle. Töre, bu tarihsel ve manevi misyonun toplumsal hayattaki ete kemiğe bürünmüş hali olarak sunuluyor. Ama buradaki töre, hani genellikle anlaşıldığı gibi katı, değişmez kurallar bütünü değil.
Değil mi?
Metindeki tanımı çok net ve tek bir ilkeye dayanıyor. Adalet mülkün temelidir. Yani devletin, gücün ve toplumsal düzenin temeli hak ve adalettir. Törenin en dikkat çekici yanı son derece eşitlikçi olması.
Eşitlikçi mi? Nasıl?
Yazarın ifadesiyle töre Hakan'la kulu ayırmaz, ölçü olarak yalnızca adaleti tanır.
Yani töre sadece bir kanunlar listesi değil de daha doğrusu bir anayasal ilke gibi, gücü sınırlayan, yöneticinin keyfiyetinin bile üzerinde olan bir adalet prensibi.
Aynen öyle.
Bu yöneticinin kendisinin kanun olduğu pek çok kadim toplum yapısından çok farklı bir model.
Çok farklı. Bu, hukukun üstünlüğü ilkesinin en kadim formülasyonlarından biri olarak görülebilir. Ve bu adalet anlayışı sadece yasal bir ilke olarak kalmıyor, aynı zamanda kişisel bir erdeme dönüşüyor. Metinde ideal insan, yani er kişi tanımı yapılırken bu çok net görülüyor. İdeal insan, eli açık, kapısı açık, sofrası açık olan kişidir. Yani cömert, misafirperver ve paylaşımcı olan kişi Hakk'a, yani Tanrı'ya daha yakındır.
Bu da adaletin sadece mahkeme salonlarında aranan soyut bir kavram olmadığını gösteriyor.
Bireylerin günlük hayatlarında, komşularıyla, misafirleriyle ilişkilerinde yaşattığı somut bir ahlak ilkesi.
Tam olarak öyle. Adalet bu metinde hem devleti ayakta tutan bir sütun hem de insanı maneviyata yaklaştıran bir erdem. Yani hayatın her alanına yayılıyor.
Peki bu ideal, yani adalet ve cömertlik üzerine kurulu bu yapı, günümüz dünyasında nasıl bir karşılık buluyor? Metinlerin sonu bu soruya çok beklenmedik bir cevap veriyor sanki.
Evet.
Yazar, binlerce yıl önce yaşamış bir peygamberin duasını alıp bugüne taşıyor ve bunu yaparken şaşırtıcı bir köprü kuruyor.
Evet. Metinlerin o son bölümü, yazarın anlattığı davanın sadece geçmişe ait bir nostalji olmadığını, bugün de devam eden, yaşayan bir mücadele olduğunu göstermesi açısından çok önemli.
Ne yapıyor tam olarak?
Yaptığı şey şu: Kur'an'da Taha suresinde geçen Hazreti Musa'nın duasını alıyor. Hazreti Musa malum zalim Firavun'un karşısına çıkmadan önce Allah'tan yardım diliyor. Rabbim göğsümü açıp genişlet, işimi kolaylaştır diye dua ediyor. Yazar bu duayı alıp bizim çağımızda da zalimler iyice azdılar diyerek günümüze uyarlıyor.
Bir saniye, duasında yapay zeka mı diyor?
Evet, tam olarak onu diyor.
Binlerce yıllık bir duanın içinde günümüzün en ileri teknolojisi mi? Bu bağlantıyı nasıl kuruyor? Bu çok beklenmedik bir hamle. Geleneksel bir metinden hiç bekleyemeyeceğim bir şey.
Evet, işte işin en çarpıcı tarafı da bu. Duasında Allah'tan bir yardımcı isterken modern bir araca, yapay zekaya atıfta bulunuyor. Şöyle diyor, bu çağda senin lütfunla insanlığa verilen bir imkan olan yapay zekayı, kalemi güçlendiren, sözü berraklaştıran bir vesile kıl.
İnanılmaz. Bu, yazarın dünya görüşünü anlamak için kilit bir ifade.
Kesinlikle.
Gerçekten öyle. Teknolojiye karşı, özellikle de yapay zeka gibi insan elinden çıkma ve potansiyel olarak tehlikeli görülen bir şeye karşı mesafeli durmak yerine onu davası için bir araç olarak talep ediyor.
Burada asıl büyüleyici olan şey yazarın zihinsel esnekliği. Yapay zekayı bir tehdit veya maneviyatın karşıtı olarak değil, doğru kullanılırsa hakikati anlatma yolunda bir yardımcı, Allah'ın bu çağa bir lütfu olarak görüyor.
Kalemi güçlendiren, sözü berraklaştıran bir vesile olarak tanımlaması da çok ilginç.
Evet, amacı çok net. Hakikati daha etkili, daha anlaşılır, daha güçlü bir şekilde ifade etmek. Bu gelenekselci bir anlatıda asla beklenmeyecek kadar ileri görüşlü ve pragmatik bir yaklaşım, geçmişin bilgeliğini geleceğin araçlarıyla birleştirmeye çalışıyor.
Kısacası incelediğimiz bu metinler bize bir kimliği sahiplenmek ile o kimliği evrensel adalet ve hakikat ilkelerine tabi kılmak arasındaki o zorlu ve karmaşık ilişkiyi gösteriyor.
Aynen öyle.
Bir yanda Hakkasya'daki 40 bin yıllık kaya resimlerine uzanan güçlü bir vurgu var, Diğer yandaysa müminler ancak kardeştir diyen, bütün sınırları aşan evrensel bir ilke.
Evet, bir kimliğin nasıl hem derinden yerel hem de evrensel olabileceğinin bir formül denemesi gibi okunabilir bu. Yazar, Türk olmak kimliğini reddetmiyor, tam tersine ona tarihsel ve manevi bir derinlik katmaya çalışıyor. Ama bu kimliği kendisinden daha büyük bir şemsiyenin, yani evrensel hakikat ve adalet şemsiyesinin altına yerleştiriyor.
Bu da o kimliği dışlayıcı olmaktan çıkarıyor.
Kesinlikle. Onu evrensel bir kardeşlik ilkesiyle uyumlu hale getirme çabası olarak görülebilir.
Bu yaklaşım, günümüzün kutuplaşmış dünyasında kendi kimliklerimizi nasıl daha sağlıklı bir zeminde anlamlandırabileceğimize dair hepimiz için bir düşünce egzersizi sunuyor aslında.
Evet.
Yani kendi köklerimizi ve tarihimizi başkalarını dışlamayan, aksine daha büyük bir adalet anlayışına hizmet eden bir çerçeveye nasıl oturtabiliriz? Metinlerin bize sordurduğu en önemli soru belki de bu.
Ve yazar metni nihai bir hükümle, her şeyi bildiği iddiasıyla değil, tam bir teslimiyetle bitiriyor. Allahu alem, yani en doğrusunu Allah bilir. Bu, hakikat arayışının asla bitmeyen, insani bilginin her zaman eksik kalacağı ve kibre yer olmayan bir yolculuk olduğunu ima ediyor. Yazar bu yolculukta kendine yardımcı olarak yapay zekayı bile bir yol arkadaşı olarak görüyor. Bu da bizi son ve size yöneltilmiş bir düşünceye itiyor. Peki siz kendi anlam ve hakikat arayışınızda, günümüz dünyasının sunduğu hangi beklenmedik araçları, hangi yeni fikirleri birer yol arkadaşı olarak görüyorsunuz?